Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. Eskişehir Teknik Üniversitesi mülakatsız toplam yirmi altı personel alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından, başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular online olacaktır. Şahsen ya da postayla başvuru kabul edilmeyecektir. Kariyer kapısına e-devlet girişi yaparak online başvuru yapabilirsiniz. altı Ocak'ta başladı ve yirmi Ocak saat on yedi otuzda sona erecektir. Ona dikkat edelim. Alım mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmadan K P S S puan üstüne göre alımlar yapılacaktır ve başvuru linki ilk yorumda. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. on kadın, yedi erkek olmak üzere on yedi destek personeli alınacaktır arkadaşlar. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. dört aşçı alınacaktır arkadaşlar. Bu kadroya da ön lisans aşçılık mezunları başvuru yapabileceklerdir. üç büro personeli alınacaktır. Tüm ön lisans mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Bir psikolog ve bir diyetisyen alımı olacaktır. Sonra kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Destek personeli için altmış, aşçılık ve büro personeli için yetmiş, diyetisyen ve psikolog kadrosu için en az yetmiş beş ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. iki bin yirmi dört K P S S puanı geçerlidir. on sekiz yaşını tamamlamış olmanız gerekmektedir. Alım mülakatsız alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmayacaktır ve yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru detayları ilk yorumda yer almaktadır. Ayrıca başvuru linkini de ilk yoruma bırakıyorum. Online başvuru yapabilirsiniz. Görüşmek üzere.